Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bullet Journal Ağustos planlamasını yapacağız. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Ağustos ayı ile birlikte yaz aylarına veda edeceğiz. Açıkçası özellikle içinde bulunduğumuz bu süreçle birlikte ne ara ilkbahar oldu, ne ara yaz bitti çok fazla anlamış değiliz. Fakat umuyorum ki önümüzdeki aylar geçirdiğimiz aylardan çok daha iyi olur ve gerçek bir normalleşme sürecine girmiş oluruz. Özellikle önümüzdeki ayın Eylül olduğunu düşünürsek ki bu bizim sözlüğümüzde okula dönüş aylarından biri demek. Umarım hepimiz sağlıklı bir şekilde düzenimize dönmüş oluruz. Fakat Eylül ayına geçmeden önce yaşayacağımız, dolu dolu planlayacağımız bir Ağustos ayı var önümüzde. Ağustos ayının temasını sizlerle paylaşmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer kanalımı düzenli olarak takip ediyorsanız ya da bullet journal'larınızı benimle birlikte yapıyorsanız Temmuz ayının temasının Harry Potter olduğunu biliyorsunuzdur. Bildiğiniz gibi Temmuz ayında Harry Potter'ın doğum günü olması sebebiyle Temmuz Bullet Journal'ın temasını Harry Potter yapmıştık. Öncelikle gelen tüm güzel yorumlar için hepinize teşekkür ederim. Kanalı açtığım günden beri benden en çok istenen temaydı ve bu tema için yaptığım tüm çizimleri beğenmenize çok sevindim. Ayrıca Bullet Journal Temmuz videosunda sizlere gösterdiğim Harry Potter asamı kendim yaptığımdan bahsetmiştim ve sizlere de kendiniz yapmanız için Harry Potter asamı nasıl yaptığımı gösterdiğim bir video çektim. Bu videoda 3 farklı kolay yöntem gösterdim sizlere ve kullandığım malzemelerin hepsinin uygun fiyatlı ve her yerde bulunabilecek malzemeler olmasına özen gösterdim. Eğer o videoyu da izlemek isterseniz yukarıdaki bilgi kutucuğundan ilgili videoya gidebilirsiniz. Açıklamalarımı da yaptığıma göre Ağustos ayının temasına geçebiliriz. Ağustos ayının bize yazı hatırlatacak bir tema olmasını istedim ve sizlerden de bu şekilde çok fazla dönüş aldım. Böylelikle Ağustos ayında yaz denince aklıma ilk gelecek şeylerden birini çizmek istedim. Ağustos ayının teması yelkenli ve denizin altındaki o tatlı balıklar oldu. Farklı bir deniz teması hazırlamak istedim. Kapak sayfasında ise denizin üzerinde bir yelkenli çizdim ve bu yelkenlinin arkasında büyük kocaman bir güneş hazırladım. Ayrıca yelkenliye bir olta çizdim ve böylelikle görünümünü tamamladım. Kapak sayfasının renklendirilmesinde ise denizi renklendirirken çizgi şeklinde yaptım ve böylelikle güzel bir görünüm elde etmeye çalıştım. Eğer hepsini boyasaydım sayfayı tam olarak ikiye bölmüş olacaktım. Bu görünümden hoşlanmadım. Ayrıca yelken kısmında ise yeşil kullandım. Bu da yine sayfanın diğer renklerine uyum sağladı. Yelkenlinin arkasındaki güneşi renklendirdikten sonra üzerine kırmızı ve turuncu ile çizgiler çektim ve bu şekilde güneş daha farklı bir görünüm kazandı.
Kapak sayfasının yanında ise bir takvim hazırlamak istedim ve bu takvimin etrafını renkli bantlarla süsledim. Eğer istediğiniz gibi renkli bantlar bulamıyorsanız ya da bulduğunuz bantların fiyatları çok yüksek oluyorsa evde kendi bantlarınızı da hazırlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir videom var kanalımda. Evde washi tape yapımı ile ilgili olan videoya yukarıdaki bilgi kutucuğundan gidebilirsiniz. Bu videoda ayrıca şeffaf siyah beyaz bant yapım yöntemini de paylaşmıştım sizlerle. O yöntemi de bu videoda izleyebilirsiniz. Kapak sayfasına Ağustos yazısını yazıp renklendirdikten sonra sayfamı bitiriyorum ve aylık planlama sayfasına geçiyoruz. Aylık planlama sayfası için 31 tane kutucuk hazırladım ve bu hazırladığım planlamanın 4 tanesini sağ taraftaki sayfaya, 3 tanesini ise sol taraftaki sayfada hazırladım. Eğer yapacağınız planlamayı sayfanın tam ortasında hazırlarsanız ortada kalan günleri çok efektif bir şekilde kullanamazsınız. Tabii yine tercih tamamen size kalmış. Ben de bazen şekil itibariyle ortada kullanıyorum fakat çok etkili olmuyor. Kutucuklarımı hazırladıktan sonra sol üst köşelerine mavi ile renklendirme yapıyorum ve bu renklendirme yaptığım yerlerin üzerine ise günleri numaralandırıyorum. Planlamamın altında bir kutucuk oluşturuyorum ve bu kutucuğu YouTube abone değişimlerimi takip edebileceğim bir bölüm haline getiriyorum. Sizler isterseniz bu bölümü yapmayabilirsiniz ama eğer yapmak isterseniz farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz. Örneğin ay içinde okuduğunuz kitap sayısını takip edebilirsiniz. Ama eğer bu bölümü yapmazsanız birazdan yapacağımız çizimleri de bu bölümde devam ettirip oraları doldurabilirsiniz. Sayfanın planlama kısmı bitti. Şimdi çizim kısmına geçebiliriz. Ben sayfayı bir denizin altındaymış gibi hayal ettim ve bu şekilde çizimler yaptım. Sayfanın sol tarafına gemiyi sabit tutmak için denize atılan bir çapa çizdim. Ve bunun etrafına sayfayı kaplayacak şekilde büyüklü küçüklü balıklar yerleştirdim. Bu balıkların şekillerini, boyutlarını istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin o denizin altında nasıl bir görüntü hayal ettiğinize bağlı. Ayrıca bu görünümü tamamlaması için etrafa yosunlar yerleştirdim ve sayfanın alt kısmında ise kumları temsil etmesi için minik dalgalar koydum. Sayfaya biraz daha hareket kazandırmak isterseniz sizler de benim gibi etrafa minik hava balonları çizebilirsiniz. Bunlar sayfayı hem biraz daha renkli hem de biraz daha eğlenceli gösterecektir. Eğer sayfada çizdiğiniz tüm balıkları aynı olarak çizerseniz balıkların üzerindeki desenleri farklı yaparak sayfayı daha değişik bir görünüm kazandırabilirsiniz. Geçen sene dalış yapma imkanım oldu. Uzun zamandır edinmek istediğim bir deneyimdi. Açıkçası bu kadar heyecanlanacağımı düşünmemiştim fakat denizin altı sizlere çok farklı sürprizler hazırlıyor. Eğer uzun süreli yapmak isterseniz eğitimini de alabilirsiniz. Ben her ne kadar çok fazla etkilensem de bana çok uygun bir spor olduğunu düşünmüyorum. Ama eğer aranızda denizin güzelliklerini bir kere bile olsun oradan görmek isteyenler varsa mutlaka denemenizi öneririm.
Sayfanın çizimlerini bitirdiğimize göre renklendirmesine geçebiliriz. Çapanın renklendirmesinde siyah ve gri kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz tamamen siyah ya da gri kullanabilirsiniz. Fakat bu şekilde görünümünün daha güzel olacağını düşündüm. Balıkların renklendirmesinde ise kırmızı, lacivert, mor, sarı ve turuncu kullandım. Sizler yine istediğiniz renklerde balıklar hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi desenlerini farklı renklerde bile oluşturabilirsiniz. Bullet Journal yaparken kullandığım kalemlerin ve renkleri de çok fazla soruyorsunuz bana. Ben de bu ay sizler için kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar kısmında ya da yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde paylaşacağım. Merak edenler buralardan bakarak ulaşabilirler. Ayrıca benden esinlenerek hazırladığınız Bullet Journal sayfalarınızı bana göndermeyi unutmayın. Gönderdiğiniz sayfaları Instagram hikayemde sizlere etiketleyerek paylaşıyorum. Eğer beni daha yakından tanımak isterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Aylık planlama sayfası tam istediğim gibi çok renkli ve çok eğlenceli oldu. Umarım sizler de hazırladığınız sayfaları seversiniz. Aylık planlama sayfasını bitirmek üzere sol üst köşeye Ağustos yazısını yazıyorum ve sayfayı tamamlıyoruz. Aylık planlama sayfasından sonra Bullet Journal yaparken en sevdiğim ve en verimli bulduğum sayfaya geçiyoruz. Alışkanlık takibi sayfası. Alışkanlık takibi sayfası hayatınızı daha verimli bir şekilde yönetebileceğiniz efsane bir sayfa. Peki bu sayfada neler yapıyoruz? Biraz bundan konuşalım. Eğer hayatınızdan çıkarmak istediğiniz ya da hayatınıza katmak istediğiniz alışkanlıklar varsa ve bunları bir türlü düzenli bir şekilde yapmaya devam edemiyorsanız bu sayfa tam olarak sizler için. Sayfada hayatınıza kazandırmak istediğiniz alışkanlıklar için takvimler oluşturuyorsunuz ve o alışkanlığı her yaptığınızda takviminizde çizikler ya da renklendirme yapıyorsunuz. Ve aslında bu şekilde sayfada yaptığınız çizikleri gördükçe daha motive oluyorsunuz ve alışkanlığınızı yapmaya devam ediyorsunuz. Bu sayfayı özellikle ders çalışanlar için öneriyorum. Çünkü böyle sayfalar sizi daha disiplinli bir hale getirecektir. Hayatınızdaki alışkanlıkları burada toparlayarak gününüzü daha verimli bir şekilde planlayabilirsiniz. Ve eğer bu sayfayı ilk defa deneyimleyecekseniz çok fazla alışkanlık yazmanızı tavsiye etmem. Çünkü ne kadar çok alışkanlık yazarsanız o kadar büyük bir yükün altına gireceksiniz. Ben bu ay 4 tane alışkanlık takip etmeyi düşündüm. Fakat bunun yanında bir de su takip sayacı yaptım. Yaptığım su takip kutucuğunda ise o gün içerisinde yeterli miktarda su alıp almadığımı kontrol edeceğim. Ve eğer yeterli miktarda su aldıysam o kutucuğu mavi olarak renklendireceğim. Özellikle yaz aylarında çok fazla su kaybımız oluyor. Bu sebeple bize su içmeyi hatırlatacak bir bölüm oluşturmak istedim. Alışkanlık takibi sayfalarının tasarımlarını farklı şekillerde yapmaya özen gösteriyorum, beni daha fazla motive etmesi için. Bu ay da sayfanın temaya uyumlu olması adına sağ alt köşeye bir dümen ve halat çizdim. Çizdiğim halatı su takip kutusunun arkasından devam ettirdim.
Renklendirmesinde ise yine kahverengi ve tonlarını kullandım. Dümenin renklendirmesinde iki farklı ton kullanmak istedim. Bu şekilde dümenin daha güzel bir boyut kazanmasını sağladım. Sizler yine istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Hatta renkli dümenler bile hazırlayabilirsiniz. Bullet Journal Ağustos için temaya uygun olması adına farklı bir yazı fontu kullandım. Eğer hazırladığınız ajandalarda yazı fontlarını değiştirirseniz çok daha farklı görünümler elde edebilirsiniz. Sayfanın üstüne alışkanlık takibi yazıyorum ve sayfayı bitiriyoruz. Ve duygu takibi sayfasına geçebiliriz. Duygu takibi sayfası aslında gün sonunda kendinize ayırdığınız 5 dakikadan oluşuyor. Bu sayfayla birlikte hem gününüzü değerlendirmek için kendinize ait bir zaman dilimi oluşturuyorsunuz, hem de ay sonunda aslında o ayın nasıl geçtiğini daha iyi bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Bu sayfayı hazırlamak için temayla uyumlu olması adına 31 tane can simidi çizdim. Çizdiğim can simitlerini günlerle numaralandırdım ve böylelikle her günün aslında bir can simidi oldu. Sayfanın alt kısmında ise bir anahtar bölümü oluşturdum ve günümü bu anahtar bölümündeki duygu durumlarına göre değerlendirmeyi düşündüm. Ben 4 farklı duygu durumu seçtim. Üzgün, mutlu, heyecanlı ve yorgun. Gün sonunda değerlendirme yaparken bu duygu durumlarını kullanacağım ve hangi duygu durumundaysam onun rengiyle can simitlerini renklendireceğim. Ben size örnek olması adına ilk günü nasıl renklendireceğimi gösterdim. Umarım hepiniz çok güzel günler geçirirsiniz. Duygu takibi sayfasını tamamladığımıza göre 52 haftada 52 kitap sayfasına geçebiliriz. Aslında 52 haftada 52 kitap sizlerle birlikte oluşturduğumuz bir etkinlik ve bu etkinlik dahilinde her hafta bir kitap bitirmeyi hedefliyoruz. Hedefimiz her ne kadar haftada bir kitap bitirmek de olsa bu etkinliğin asıl amacı bize düzenli bir şekilde kitap okuma alışkanlığı kazandırmak. Eğer bu etkinlikle ilgili daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz ya da sizler de etkinliğe katılmak isterseniz yukarıdaki bilgi kutucuğundan ilgili videoya gidebilirsiniz. Bu etkinlik dahilinde okuduğum tüm kitapların incelemelerini Instagram hesabımda ya da kanalımda videolarda bulabilirsiniz. Fakat ben sadece buralarda kalmasını istemedim bu incelemelerin ve ajandama da okuduğum kitaplarla ilgili birkaç cümle yazabileceğim bir sayfa oluşturmak istedim. Böylelikle kitapların daha kalıcı olacağına inanıyorum. Sizler de okuduğunuz kitapların incelemelerini yazmak için böyle bir sayfa oluşturabilirsiniz. Ben bu sayfayı yapmak adına 4 tane kutucuk oluşturdum ve sayfanın ortasında ise denizin içerisinde bir balina kuyruğu çizdim. Oluşturduğum denizin daha farklı durmasını istediğim için dalgalarını çizgi şeklinde yaptım ve farklı renklerle renklendirdim. Ve bu yöntemi gerçekten çok sevdim. Sizler de eğer sayfanızda deniz görünümünü farklı bir şekilde elde etmek isterseniz bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ben burada 3 farklı mavi tonu kullandım.
Sayfanın üst kısmına 52 haftada 52 kitap yazısını yazıp ortasında ise temayla uyumlu olması adına mavi bir çizgi çektim ve böylelikle sayfayı bitirdim. Bu ay ilk defa yapacağımız bir sayfaya geçiyoruz şimdi. Sayfamızın ismi müzik listesi. Sanırım biraz da tatile çıkarken müzik listelerimi yenilememden kaynaklı ajandamda da bu müziklerin durmasını istediğim için böyle bir sayfa oluşturmaya karar verdim. Ayrıca sizlerle güzel bir yaz müzik listesi oluşturabileceğimizi düşündüm. Eğer beni Instagram'dan da takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki dinlediğim müzikleri sizlerle paylaşmayı çok seviyorum ve ayrıca ara sıra da sizlerle birlikte müzik listeleri oluşturuyoruz. Ben bu sayfada 8 tane müzikten oluşan bir liste oluşturmaya karar verdim ve bir tanesini kendim ekledim. Diğer kalan tüm müzikleri bu video yayınlandıktan sonra sizlerle birlikte seçeceğiz. Eğer sizler de bu birlikte hazırlayacağımız müzik listesinde olmak isterseniz beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram kullanıcı adımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca bu sayfayı ve sizlerle birlikte bir müzik listesi oluşturma fikrini sevip sevmediğinizde aşağıda videonun altında yorum olarak bırakabilirsiniz. Sayfanın deniz temasıyla uyumlu olması adına yosun ve sünger çizdim ve bunların planlamanın arka kısmında kalmasına özen gösterdim. Ayrıca renklendirmesinde de tüm her yerini renklendirmektense sadece dış çizgilerini renklendirdim ve böylelikle daha düzgün bir görünüm elde ettim. Sayfanın üst kısmına müzik listesi yazarak sayfayı tamamlıyorum ve zamansız sayfasına artık geçebiliriz. Zamansız sayfası, eğer yabancı bullet journal videolarını da izliyorsanız onların kullandığı brain dump sayfası. Fakat ben bu sayfayı biraz Türkçeleştirmek istedim ve zamansız olarak yaptım. Zamansız sayfasını aklınıza gelebilecek düşünceler, fikirler, zamanı olmayan planlar için kullanabilirsiniz. Ajandalarınızda bu şekilde boş sayfalar bırakmak gerçekten çok işinize yarayacak. Çünkü bazı anlarda hemen not almanız gerekiyor ve ajandanızda bununla ilgili bir bölüm yapmamış oluyorsunuz. İşte zamansız sayfası gibi böyle boş bıraktığınız sayfalar ajandanızda kurtarıcı olarak o zaman iş görecektir. Zamansız sayfalarına çok fazla çizim yapmıyorum fakat bu sefer yine temayla uyumlu olması adına bir deniz çizdim ve denizi yine dalgalarını çizgi şeklinde olacak biçimde tasarladım. Bu denizin kenarına bir deniz feneri yerleştirdim ve deniz fenerini kırmızıyla renklendirdim. Kırmızı ve mavi gerçekten çok güzel bir uyum sağladı sayfada. Denizi çizerken 3 farklı mavi tonu kullandım. Sizler de daha boyutlu görünmesini isterseniz farklı tonlarda mavi kullanabilirsiniz. Denizin çizimini bitirdikten sonra sayfanın üst kısmına zamansız yazıyorum ve haftalık planlama sayfasına geçiyorum. Bullet Journal'larda videonun çok fazla uzamaması için haftalık planlamaların sadece bir tanesini gösteriyorum. Ama yaptığım diğer haftalık planlamaları da görmek isterseniz Instagram'ımda paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Ben yazın genelde haftalık planlamaları tek sayfa üzerinde yapıyorum ama sizler isterseniz iki sayfada da yapabilirsiniz.
Planlama adına haftanın her günü için bir kutucuk oluşturuyorum ve bu kutucuklara haftanın günlerini yazıyorum. Ayrıca kutucukların sağ alt köşelerine ise günleri numaralandırıyorum. Sayfanın sağ alt köşesine bana denizi ve güneşin batışını hatırlatacak bir renk geçişi hazırladım. Sizler isterseniz buradaki kutucukları ve renkleri çoğaltabilirsiniz. Böyle küçük bir dokunuşla sayfaya çok farklı bir görünüm kazandırabilirsiniz. Benden esinlenerek yaptığınız bullet journal sayfalarını bana göndermeyi unutmayın. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.